Hayırlı günler arkadaşlar. Bugünkü dersimiz leyse'ye benzetilen harfler ve bir de bu leyse'ye benzetilen harflerin isimleri hakkında olacaklar. Bu iki başlığı birlikte konuları, ayrıntılarıyla beraber, misalleriyle beraber inşallah ele almış olacağız. İsterseniz bu konulara girmeden önce tekrar mamul bölümünü, mamul tablosunu birlikte hatırlayalım. Mamulde iki kısım var. 30 mamulü önce ikiye ayırıyoruz. 5'i tebei mamuller. Bunlar sıfat, bedel, tevkit, atfı beyan ve atfı nesak. Bunlar öncesine tabi oldukları için aynı harekeye alırlar. Yani dolaylı olarak etkilenirler amilin amelinden. Asaleten mamuller ise amilin amelinden direkt etkilenirler. Arada herhangi bir aracı, herhangi bir yardımcı figür yoktur. Bunlar 25 mamul, 9'u merfu, 13'ü mansup, ikisi mecrur, biri meczum. Bunlardan merfu ve mansup isimlerde ve muzari fiilde ortak. Mecrur sadece isimlerde, meczum ise sadece muzari fiile aittir. Merfu mamuller şunlar arkadaşlar. Sayıyoruz hep beraber. Ezberimizi kontrol edelim. Fail, naibi fail, müpteda haber. Kâne ve benzerlerinin ismi, inne ve benzerlerinin haberi, cinsin nefyeden la'nın haberi, leyse'ye benzetilen ma ve la'nın ismi, bir de nevasıp ve cevazından hali olan muzari fiil. Mansup mamuller 13'tür. Bunlar önce mefuller olmak suretiyle mef'ul mutlak, mef'ul bih, mef'ulü fih, mef'ulü leh ve mef'ulü ma'h, hal temyiz müstesna, kâne ve benzerlerinin haberi, inne ve benzerlerinin ismi, cinsin nefyeden la'nın ismi, leyse'ye benzetilen ma ve la'nın haberi, bir de başında nasb amili bulunan muzari fiil, yani mansup muzari fiil. Mecrur iki kısımdır ve sadece isimlere aittir. Bunlar harfi cer ile mecrur isim, bir de izafet terkibindeki muzafun ileyh. Meczum sadece muzari fiile aittir. Bu da sadece başında cezm amili bulunan, yani cazım dediğimiz cezmeden amil bulunan meczum muzari fiil. Değerli arkadaşlar, leyse'ye benzetilen harfler İmam Birgivi rahmetliye göre ikidir. Ma ve la. Ancak Kur'an-ı Kerim'de late'nin geçtiğini biliyoruz. Ve late hine menasın. Bundan dolayı da biz bu harfleri 3 olarak almayı uygun gördük. Hem ma, hem la, hem de late'nin her birisi harftir. Bunlardan isim ya da fiil olma ihtimali yoktur. Kıymetli hocalarım, bunlar harf olmakla beraber aynen inne grubu gibi ne yaparlar? Müpteda ve haberin başına, yani isim cümlesinin başına gelirler. Müptedayı aynen leyse gibi merfu yaparak kendilerine isim alırlar. Haberi de yine aynen leyse gibi mansup yaparak kendilerine haber yaparlar. Zeydun gaimun cümlesinde Zeyd ayaktadır. Zeyd müpteda, gaimun haber. Ancak ma zeydun gaimen, Zeyd ayakta değildir cümlesinde ma leyse'ye benzetilen bir harf. İrab'da mahalli yok çünkü harftir. Zeyd Ma'nın, leyse'ye benzetilen ma'nın ismi lafzan merfu, gaimen ise haberidir, lafzan mansuptur. Bu tablomuzda arkadaşlar el huruful müşebbehetu bileyse, yani leyse'ye benzetilen harfleri toplu olarak görebiliyoruz. Ma'nın adı nedir? Harfun müşebbehun bileyse. Leyse'ye benzetilen harf. La aynı şekilde, late aynı şekilde ifade ediliyor. Peki bunlara birer örnek görelim hocalarım. Ma, la ve late'ye birer misal verelim. Kur'an-ı Kerim'den ma hâzâ beşeran, bir de la hîne menasın ayetlerini misal verebiliriz. Ancak la'ya misal veremiyorum. Çünkü nahiv alimlerinin çoğunluğuna göre la, leyse'ye benzetilen bir harf olarak şiirde gelme mecburiyeti vardır. Kur'an-ı Kerim'de geçmez şeklinde bir görüş bizi bağlıyor. Ma hâzâ beşeran, bu bir beşer, bir insan olamaz, olmamalı. Ma burada leyse'ye benzetilen harftir. Sükun üzere mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. Hâda ismi işaret, sükun üzere mebni, mahalle merfu. Leyse'ye benzetilen ma'nın ismi, beşaran ise haberi. La arkadaşlar aynı şekilde leyse'ye benzetilen bir harftir. Hayrun ismidir. Dai'an ise ismi faili formatında mansup, aynı zamanda la'nın haberidir. La tehine menasın. La te leyse'ye benzetilen bir harf. Fetha üzere mebni, İrab'da mahalli yok. Hine menasın izafet terkibindeki hine late'nin mansup haberidir. Burada late'nin arkadaşlar ismi el hinu takdirinde mahsuftur. Bunu birazdan da tekrar konuyu ele almış olacağız. Kıymetli hocalarım, leyse'ye benzetilme, yani bu harfler niçin kendi başlarına amel etmezler de niçin leyse'ye benzetilmeye ihtiyaç duyulur? Çünkü bu harfler kıymetli hocalarım ma harfi, la harfi ve la te harfi leyse gibi amel etmekle beraber bir de manen nefidir. Neden kâneye, saraya benzetilmezler de nakıs fiillerden sadece leyse'ye benzetirler? Çünkü nakıs fiillerden sadece ilk 8 maddedeki fiilden sadece arkadaşlar leyse olumsuz anlamdadır. Diğerlerinin hepsi olumlu anlamdadır. Ma, la ve la te harfleri kuruluşu itibariyle Arapçada nefi harfi oldukları için olumsuzluk yönünden leyse'ye benzerler. Aynı şekilde bunlar leyse gibi ismini merfu, haberini ise arkadaşlar mansup yaparlar. Kıymetli hocalarım, bunlar işte nevasıh grubundan amillerdir. Neden? Çünkü hocalarım kâne grubunda leyse yine nevasıhtır. Yani isim cümlesinin başına gelir, müpteda ve haberin hükmünü kaldırır, kendi hükümlerini koyarlar. Bunlara biz ne diyorduk? Nevasıh diyorduk. Leyse grubu, kâne grubu yani eğer nevasıh grubundan ise leyse'ye benzetilen ma, la ve la harfleri de dolaylı olarak mecburen nevasıh grubundan olmak zorundadır. Peki hocam nevasıh grubundan saymamızın bize bir semeresi, faydası nedir? Faydası şu, bunlar isim cümlesinin başına gelmek zorundadırlar. Özellikle müptedayı merfu yapar, kendine isim alır. Haberi de mansup yapar, kendilerine haber alırlar. O zaman gelin hep beraber tekrar nevasıh grubunun neler olduğunu birlikte hatırlayalım. Nevasıh grubu yani kendi hükmünü koyanlar Grubu toplam 3 üniteden oluşur. Birinci ünitemiz inne ve benzerleri. İkinci ünitemiz kâne ve benzerleri. Üçüncü ünitemiz ise zanne ve benzerleri. İnne ve benzerleri tümüyle harftir. İrabta mahalleri yoktur. Kâne ve benzerleri nakıs fiildir. İsim ve haber alırlar. Zanne grubundaki fiiller ise kalbi fiil olup bunlar iki mef'ulü birlikte nasip ederler. Kıymetli arkadaşlar, amel bakımından leyse gibi ne yaparlar? Nefi anlam katarlar bu harfler. Ma, la ve la harfleri kuruluşu itibariyle nefi harfi oldukları için aynen leyse gibi cümleye ne yaparlar? Nefi anlam katarlar. Diğer taraftan da leyse gibi amel etmeye devam ederler. Örneklere bakalım hemen. Leysel ilmu sa'ben. İlim zor değildir. Leyse nakıs bir fiil. Fetha üzeri mebni, irapta mahalli yok. El ilmu onun merfu ismi. Sa'ben sıfatı müşebbeh olarak onun haberi ve mansup. İşte bu cümlede leysenin yerine ma'yı koyduğumuz zaman aynı ameli ve aynı manayı elde ederiz. Mel ilmu sa'ben. Burada el ilmu ma'nın ismi, sa'ben haberi. Leysetil medinetu sagireten. Şehir küçük değildir. Burada leyset müennes geldi. Çünkü ismi ile beraber müzekkerlik müenneslik uyumuna sahip olmak zorundadır. Ancak ma, la ve la te harfleri harf oldukları için isminin müzekkerliği ya da müennesliğinden etkilenmezler. Fakat leyse bir fiil olduğu için her ne kadar nakıs fiil olsa bile isminin müennes gelmesinden dolayı müennes, müzekker gelmesinden dolayı da müzekker gelme şansı, imkanı vardır. El medinetü arkadaşlar nakıs fiil, nakıs camit mazi fiil olan leysenin ismi lafzan merfu, sagiraten ise lafzan mansup olup leysenin haberidir. Sagiraten aynı zamanda arkadaşlar sarf yönüyle sagura yasguru fiilinin sıfatı müşebbehesidir. Yani müştak bir isimdir. Aynen sa'ben de olduğu gibi. İşte bu cümlenin başına arkadaşlar mayı getirir, leyseyi düşürürsek mel medinetu sagiraten mana olarak aynı manayı ne yaparız? Elde etmiş oluruz. Burada el medinetu manın ismi lafzan merfu, sagiraten ise yine lafzan mansup olarak manın haberidir. Sagiraten niye müennes geldi? Az önce bahsetmiş olduğum manın ismine muvafakattan dolayı. Kıymetli hocalarım, Leyse'ye benzetilen bu harflerin ismi asaleten müptedadır. Yani aslen müpteda ve haberden oluşan cümlenin başına gelirler. El ilmu sa'bun demeniz gerekir ki mel ilmu sa'ben diyebilirsiniz. Yani siz ma, la ve la harflerini mecburen isim cümlesinin başına getirmek zorundasınız. Herhangi bir müfredin yani cümle olmayan bir yapının başında bu harfleri leyse'ye benzetilen konumda kullanamazsınız. Bundan dolayı arkadaşlar leyse'ye benzetilen bu üç harfin ismi daima müfret olur.
Çünkü bunların ismi aynı zamanda müptedadır. Müpteda da cümle gelemez, daima müfret gelmek zorundadır. Çünkü müpteda müsnedün ileyhtir. Aynı zamanda ma, la ve late'nin ismi de asaleten müpteda oldukları için müsnedün ileyhtirler. Leysetil benatu muhmilatin. Kızlar ihmalkar değildirler. İhmal edenler değildirler. Burada leyset yine müenneslikten etkilendiği için müennes geldi. Çünkü ismi müennes. El benatu leyse'nin ismi lafzan merfu, mühmilatin ise leyse'nin haberi lafzan mansup, nasb alameti kesra çünkü cemi müennes salim. Bu cümlede arkadaşlar leyse'yi kaldırıyoruz. Mayı koyduğumuz zaman manada değişiklik olmuyor. İrab'da da değişiklik olmuyor. Mel benatu muhmilatin. Kızlar ihmalkar değildirler. Lafzan merfu ismi ve lafzan mansup haberi aynı şekilde yerinde duruyor. Kıymetli hocalarım, yine çok iyi biliyorsunuz ki fiillerin failleri ne yapamaz? Kendi amilinin önüne geçemez. Aynı şekilde nakıs fiilinin de ismi nakıs fiilin önüne geçemez. Madem ki leyse de bir nakıs fiildir, onun ismi kendi önüne geçemiyorsa leyse'ye benzetilen ma, la ve late'nin de hocalarım kendi ismi ne yapamaz? Bu harflerin yani amilinin önüne geçemez. Örneklere bakalım. Melbenatu muhmilatin. Kızlar ihmalkar değildirler cümlesinde el benatu'yu öne alırsak el benatu ma hunne muhmilatin şekline dönüşür. Bu durumda arkadaşlar el benatu müpteda olur. Ma'nın asla ismi olamaz. Ma hunne muhmilatin cümlesi isim cümlesi formatında mahallen merfu olur ve müptedanın haberi olarak irab edilir. Ma ise leyse'ye benzetilen harftir. Sükun üzere mebnidir ve irabta mahalli yoktur. Hünne fetha üzere mebni bir munfasıl zamirdir. Mahallen merfu olup ma'nın ismidir. Mühmilatin ise lafzan mansup olup ma'nın haberi olarak irab edilir. Kıymetli hocalarım, ma, la ve late harflerine gelin hep beraber teker teker bakalım. Bunların her birisinin arkadaşlar belli kaideleri var. Leyse gibi amel edebilmeleri için. Mesela ma'nın şartları şunlar. Haberi asla isminin önüne geçmemelidir. İkincisi, ma'dan sonra zait in harfi gelmemelidir. Üçüncüsü, haberin başına istisna harfi illa gelmemelidir. Yoksa ma ne yapamaz? Amel edemez. La'nın şartları şunlar hocalarım. Son şarta dikkat edin lütfen. Haberi ismin önüne geçmemeli. Hem ismi hem de haberi nekre isim olmalı. Haberin başına istisna harfi illa bitişmemeli. Bu ifade yani leyse'ye benzetilen la harfi şiirde kullanılmalı. Düz yazıda, nesirde, Kur'an'da, hadiste, düz cümlelerde ne yapamaz? La amel edemez görüşü ağır basıyor. Ancak bazı alimler ki buna İmam Birgivi de dahildir, la'nın bu dördüncü şartını kabul etmiyor ve Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde de geçtiğini söylüyor. Biz birinci görüşü tercih edelim. La hayrun zai'an, hiçbir hayır kaybolmaz cümlesinde la leyse'ye benzetilen bir harftir. Sükun üzere mebni. İrab'da mahalli yok çünkü harf. Hayrun leyse'ye benzetilen la'nın ismi lafzan merfu. Zai'an leyse'ye benzetilen la'nın haberi mahallen mansup. Aynı zamanda da'i kelimesi sarf yönüyle za'a yadhi'u fiilinin ismi failidir.
Kıymetli arkadaşlar, late'nin de iki tane şartı var sadece. Niçin? Leyse'ye benzetilen bir amil olarak kullanılabilmesi için. Hem ismi ve hem de haberi vakit, zaman gibi bir anlama gelmelidir. İkincisi, ismi ve haberinden mutlaka birisi hasfedilmelidir. Aynı anda ikisi kullanılmamalıdır. Genellikle ismi hasfedilir, haberi bırakılır. Mesela şiirde geçiyor. Nedimna ve late sa'ate nedemin. Nedimna, biz pişman olduk. Ve late sa'ate nedemin. Vakit pişmanlık vakti değildir. Aslında burada arkadaşlar late tabii ki leyse'ye benzetilen bir harf. İşte parantez için vermiş olduğumuz es-sa'atu siyah puntoyla ifade late'nin kıymetli hocalarım lafzan merfu ismi, sa'ate muzaf, aynı zamanda late'nin lafzan mansup haberidir. Değerli arkadaşlar, şimdi Kur'an-ı Kerim'den örneklere bakmak suretiyle bu dersimizde hep beraber gelin sonlandıralım. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bu konuyu daha önce izah ettiğimiz zaman şunu söylemiş idik. Leyse'ye benzetilen harflerden ma oldukça yaygın kullanılır. Kur'an'da çok geçer. La Kur'an'da geçmez çünkü şiirde geçme mecburiyeti vardır. Late ise sadece Sad suresinin baş kısmında geçer, başka da geçmez. İşte ma çok geçmekle beraber Kur'an-ı Kerim'de sadece iki ayet-i kerimede haberinin başında takviye anlamlı olan zait b harfi cerri gelmemiştir. Bu iki ayet-i kerime ma hâzâ beşeran, bir de ma hunne ummahatihim ayetleridir. Diğer ayet-i kerimelerin tamamında ve ma rabbuke bizallamin lil abid ayet-i kerimesi gibi haberin başında takviye manalı, tekit anlamlı zait bir b harfi cerri bulunur. Ma'lar arkadaşlar bu ayet-i kerimelerde ma ve aynı zamanda late leyse'ye benzetilen harf olup İrab'da mahalleri yoktur. Ma sükun üzere mebni, late fetha üzere mebnidir. Birinci ayet-i kerimede hâzâ ismi işaret sükun üzere mebni, mahallen merfu. İkinci ayet-i kerimede hünne munfasıl ref zamiri fetha üzere mebni, mahallen merfu. Dolayısıyla ma'nın ismidir. Beşeran ma'nın haberi lafzan mansup. Ümmehatihim'deki ümmehati kelimesi ma'nın lafzan mansup olan haberidir. Nasb alameti kesradır. Fetha yerine geçer. Çünkü bu kelime cemi müennes salimdir. Aynı zamanda muzaftır. Him ise sükun üzere mebni mahallen mecrur muzafun ileyhtir. Ve ma rabbuke bizallamin lil abid. Rabbin asla kullara zulmedici değildir. Burada arkadaşlar ma'nın ismi Rab kelimesi, muzaf aynı zamanda ke muttasıl zamir, fetha üzere mebni, mahallen mecrur, muzafun ileyh. B tekit ya da takviye anlamına gelen bir zait harfi cer. Haberin başında B'nin gelmemesi lazım normalde. Geldiği için takviye ya da tekit anlamı katar. Zallamin mübalağalı bir ismi faildir. Zalame kökünden. Harfi cer nedeniyle lafzen mecrur, cer alameti kesra. Ancak zallamin mahallen mansup olup ma'nın haberidir. Lil abid, li harfi cer, el abidi ise mecrur isim. Ve la Hine menasin ayet-i kerimesinin aslı ve takdiri ve la telhinu hine menasin. Vakit kurtuluş ya da kaçış vakti değildir. Burada arkadaşlar late fetha üzere mebni, leyse'ye benzetilen bir harf, İrab'da mahalli yok. El hinu mahsuf olup latenin lafzan mecrur ismidir. Hine ise latenin arkadaşlar lafzan mansup haberidir. El hinu latenin lafzan merfu ismi ancak mahsuf. Hine ise arkadaşlar sonrasına muzaf olan bir isimdir. Muzaftır. Lafzan mansup olup latenin haberi konumundadır. Değerli hocalarım, kıymetli arkadaşlar, böylece artık leyse'ye benzetilen harflerin isimlerini de ne yapmış olduk? Güzelce görmüş olduk. Hem leyse ismini merfu yapar, kâne grubundan bir nakıs fiil olarak, hem de bunlara benzetilen ma, la ve late harfleri de leyse'ye benzetildiği için ismini merfu yaparlar. Yani merfu mamullerdendir. Kâne grubunun ismi veya da leyse'ye benzetilen harflerin ismi merfu mamullerdendir. Tekrar söyleyecek olursak arkadaşlar, mamuller 30 madde. Bunlardan 25'i asaleten mamul. Asaleten mamullerin merfu kısmında şimdiye kadar 8 madde görmüş olduk. Bunlardan 8. arkadaşlar leyse'ye benzetilen harflerin isimleri idi. Leyse nasıl ki kendi ismini nakıs fiil olarak merfu yapıyor ise aynı ameli gören ma ve la bir de la te harfleri arkadaşlar kendi isimlerini lafzan merfu yaparlar. Bu şekilde arkadaşlar dersimizi tamamlamış olduk. Yeni bir derste görüşmek üzere. Şimdilik sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.